GÜLSER YILDIRIM, 1963 yılında Mardin'in Nusaybin ilçesinde doğmuştur. Baba adı Zübeyir, anne adı ise Yıldız'dır. 24. ve 25. dönemde Mardin Milletvekili olarak görev yapmıştır. 26 Şubat 2010 tarihinde KCK davasından tutuklanmıştır. Tutukluluk süresinin makul süreyi aştığı ve seçilme hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle Gülser Yıldırım'ın Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı kişisel başvuru haklı bulunmuştur. 3 Ocak 2014 tarihinde tutuklu olan BDP Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Ayhan'la beraber tahliye edilmiştir. Çok iyi düzeyde Kürtçe bilen GÜLSER YILDIRIM lise mezunudur. 4 Kasım 2016'da İdris Baluken, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Selma Irmak, Nursel Aydoğan ve Leyla Birlik'in de içerisinde yer aldığı milletvekilleriyle birlikte çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştır. 15 Kasım 2017'de Mardin 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yürütülen duruşmada tutuklu bulunmuş olduğu dosyadan tahliye kararı çıkmış ve serbest bırakılmıştır. Yıldırım evlidir ve 4 çocuk annesidir.